Zeynep Öztürk podyum.
You'll have to feel the burn. Oh, you chose otherwise, and now you gotta learn. 'Cause you chose otherwise, you chose otherwise. You chose otherwise. You chose otherwise. You will see what you're missing, but by then I'll be back up on my feet. I'll be counting your reasons, all the reasons you had to make me leave on your behalf. And we go.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum.
Nereye gidiyorsun?
Ben de galaya gidiyorum.
Bak yani.
Ben hiç konsept düşünmediğim için biraz kolay bu hafta.
Yıldızına geçer misin? Emel.
Rengi çok beğendim, yakıştırdım rengi.
Teşekkürler.
Küpeler yani güzel ama biz bunu ikinci sezonda hani bu küpeleri çok böyle kullanmıştık diye hatırlıyorum.
Bizim sezonda. Bu mu?
Evet, bizim sezonda. Hı hı.
Hatırlamıyorum ben.
O da jarse kumaş herhalde. Ya bilmiyorum hani ben burada hani bana
Bu tarz elbiseler zaten jarse senli tarzı oluyor. Dökümlü olduğu için başka kumaşlardan olmaz.
Zeynep'ciğim bir dur. Emel'le dinleyelim.
<laughs>
şimdi hani ben burada <laughs> kaç ay bayağı oldu. Hani bu şekilde de giydiğim zaman ya bazı şeyler öğrendim. Hani hep daha farklı, daha farklı giyinmemiz gerektiğini. Hani All Star'dayız. Şimdi ben mesela giymezdim hani demode denilirdi diye. Önce bir düşünürdüm, giymezdim. Mesela ben rengini yakıştırdım. Ayakkabıların çok güzel, çok güzel duruyor.
Teşekkürler.
Öndeki model çok güzel. Yürüdüğün zaman hoştu da işte bilmiyorum.
Teşekkürler.
Yani sen şimdi Zeynep'in kıyafetine demode mi dedin?
<laughs> Ya ben şimdi öğrendim hani burada öğrendiğim kadarıyla.
Şimdi lafı uzatma, demode mi dedin?
Yani öyle öğren.
Dedin mi demedin mi?
Dedim mi demedim.
Dedin değil mi?
Dedim.
Dedin.
Emel yani bunu diyen.
Ay <laughs> Ben dedim.
Dedin. Vallahi dedin.
Dedim vallahi.
Vallahi dedin Emel. Deniyormuş demek ki değil mi?
Beni ben dedim.
Bir de sen dedin demodeyi üstelik. Ayşegül.
Diye ağlayacak şimdi.
Yani şöyle, ben iki bacağın açık olmasını sevmedim oradan. Bir de o ayakkabıyı o elbise, o küpeyle çok yakıştıramadım ama hani şu V kısmın çok güzel duruyor sadece. Bir de rengini sevemedim ya. Koyu ama hani bilmiyorum, sana daha böyle koyu kırmızı falan olsaydı ya da siyah olsaydı daha güzel olurdu. Bir de seni çok kalın göstermiş Zeynep bu elbise. Yanlardan açıldığından mıdır nedir anlamadım ama inanılmaz kalın göstermiş şu kısmı özellikle.
Ay kalın göster diye de dökümlü bir şey giymeyelim mi?
Doğru.
Anlamadım ki.
İntihara beş kala.
Yani anlamadım neden alındın.
Gülşah.
Yine bayıldım. Yani o yeşille altın çok severim. Siyah da çok severim. Küpelerini çok beğendim. Ayakkabılarını da çok beğendim. Yani ben beğendim.
Teşekkürler Gülşah.
Ezgi.
O Ayşegül, senin söylediğin şey kalın gösterme, büyük ihtimalle kumaş fazlası var. Çok buralarda büzgü oluyor kemeri takınca, ondan kaynaklanıyor.
Bir de iki taraf açık olduğu için de olabilir.
Bir de kemerin formu...
Hayır zaten bel kısmı lastikli elbisenin. Zaten şey hani büzüş büzüş.
Ha. Ya belki o senin dediğin şey, şimdi kemerin biraz daha böyle ince bir deri görünümlü kumaş ya. O biraz daha böyle kalın bir kemer olsaydı, daha böyle tık diye otursaydı, evet korse gibi olsaydı büyük ihtimalle o senin söylediğin şey ortadan kalkardı.
Hı hı. Sık korse gibi.
Ama renk çok yakışmış.
Teşekkürler.
Ayakkabıların da güzel, ben beğendim yani.
Teşekkürler Ezgi.
Şuramda ne var?
Aycan.
Ben de elbiseyi beğendim üstünde. Benim ya o küpeler yakışmış ama onlar daha böyle mat bir altın olsaydı daha güzel dururdu. Ama yakışmış. Ben beğendim elbiseyi. Evet, burası biraz bol duruyor ama modeli öyle.
Model öyle aynen. Yani bunu kim giyse hani bir tık tabii ki geniş gösterir.
Evet.
Çok normal.
Zeynep sen kilo aldın.
Elbise geniş. <laughs> Ben genişlemedim.
Kilo aldın, bizim gözümüz alışamadı belki de.
<laughs> Galiba olabilir. Teşekkürler.
Ezgi Ünal son yorum.
Ben bu tarz böyle ortada parça olan elbiseleri çok sevmiyorum. Tek bir tarafı hani açık olmuş olsa yırtmaç olarak daha çok hoşuma giderdi. Rengini sana çok yakıştırdım. Aslında şu üst kısmının modeli çok güzel ama ben etek kısmını çok sevemedim elbisenin. Küpelerini elbisenle çok yakıştırdım, ayakkabılarını da. Sadece dediğim gibi o parça beni rahatsız ediyor. Hoşuma gitmiyor yani. Yürürken çok güzel görünüyor ama durduğun zaman burada sanki böyle bir ekstra parça gibi duruyor.
Hazır mısın Zeynep? Geçebilirsin. Zeynep Öztürk, ayakkabı 350 lira, çanta 69 lira, elbise 290 lira, kolye 30 lira.
Hoş geldin Zeyno.
Hoş buldum Nurella.
Ben bu küpeleri tanıyorum.
Kim takmıştı?
Bir yıl önce Ayşenur.
Ha, Ayşenur evet söyledi, kaybettim dedi.
Ben de almıştım. Gel gör ki ben de. Sonra alırken bizim Nuray dedi ki, aa Nur Hanım bunu Ayşenur taktı. <laughs>
Kayboldu. Evet, kayboldu.
Sen takmıştın bunu.
Kaybetmiş o.
Ha, bu küpelerin altınları var yıllardır. Şey yani altından çok güzel kopya etmişler. Evet. Hoş geldin. En moda yeşil yani. En En moda yeşil.
En sevdiğim renk.
Ayakkabılarının bantı ne?
Ayakkabı
Altın.
Altın.
altın, evet.
Ha, altın. Ben elbiseni çok beğendim.
Teşekkürler.
Çok yakışmış. Senin yürüyüşün ben çok, çok enteresan yürürsün sen. Sen dizlerini atarken kıra kıra yürürsün.
Evet.
Hani böyle dimdik değildir, böyle diz kapağını kırarak yürürsün.
O bende dik de ya, ben normal hayatımda da hani mesela bir yere gittiğim zaman çok böyle dik oturamam. Böyle çok herkes bana bakıyormuş gibi gelir. Ben şöyle bir, aslında tabii ki dik durabiliyorum ama o da yürüyüşüme de etki ediyor o.
Hayır o... Yo yo, ben güzel beğeniyorum yürüyüşünü.
Teşekkür ederim.
Böyle bir kıra kıra diz kapaklarını şöyle bir yürürsün. Ayakkabı çok güzel. Ben bir tek o küpeyi çok beğenirim o küpeyi. O ayakkabının üstünde istemedim. Yani olmasa daha iyi olur.
Hı hı.
Daha başka bir şey. Yumuşak bir klaç almışsın eline. Çok beğendim.
Teşekkür ederim Nurella.
Evet, 8 veriyorum.
Teşekkür ederim.
Evet.
Hoş geldin Zeynep.
Hoş buldum İvana Hanım.
Evet, çok yakıştı yeşil. Biraz dekolteni açsana azıcık.
Teşekkürler. Ay çok açmak <laughs> istedim.
Açmasın.
Yani çok az. Evet, o omuzlarının bir ayırması gerekiyor. Aynen.
Aslında daha da açıkta bu. Dik Aynen
Yavaş.
Anladık biz onu, anladık.
açmayayım. Aynen.
Yavaş.
Burada değmedim ya, omuzlar biraz göster, onu dedim.
Heh.
Evet.
Konuştun.
Biraz şey, etini görürsün.
Yok yeter, tamam yeter, yeter, yeter.
Tamam, okey. Ben ayakkabını bantlı, böyle bir gladyatör tarzı ayakkabını giydin olarak fikir çok beğendim. Ama keşke o kadar tokalı olmasaydı. Çünkü burada altın var, orada çok toka, troklar var.
Küpede kararsız kaldım ben.
Çivli. Yani küpede ben yani böyle bir bayılmadım aslında.
Yanıma da almamış.
Çok ağır buldum, çok fazla buldum.
Ha, değil mi
Evet.
İşte bana da öyle geldi.
ayakkabının?
Fazla mı oldu acaba dedim mi?
Çıkart onu hadi.
Hadi çıkarayım.
Kurtar kendini.
Kolay zaten. <laughs>
Aynen öyle. Çünkü ayakkabı o kadar tek başına dikkat çekici ya.
Hı hı.
Artık başka bir yere dikkat çekme gerek yok. Ve çantanın çok uzun buldum. Böyle daha deri mi o?
Deri.
Aman biz de kızları delirtiyoruz.
Ama <laughs> küçük
Küçük al, silin,
Katlar niye
clutch mı alayım,
sosis al, onu
katladın? Katlamaz niye
yumuşak deri mi
al.
katladın?
alayım?
Onlar da şaşırdı garibim.
Evet.
Peki kemerin mi derin aynı zamanda değil mi? Siyah derin.
Deri, evet.
Evet. Yani olabilir. Problem değil. O küpede çıktı sonra.
Biraz deriyle sporlaştırmak istedim. Hani daha...
Ha iyi iyi. Problem, küpeden biraz kaba görünüyor. Du.
Hop, güzel görünüyorsun Zeynep.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
8.
Ay bıktım bu Ivana'dan ya. Öf. Ay beni delirtiyor Öykü, gel.
Ne oldu bebeğim, ne var?
Çanta biraz büyük, çanta küçük, çanta kare, çanta o.
Söyle. Ay bu elbise, o doner yakışmaz.
Doner.
Doner.
Doner ne? Döner, döner.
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 Dürüm.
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 Bak kızlar, sizin yanınızdayım bu konuda.
Tantuni.
Tantuni. <laughs> Tantuni.
<laughs>
Şaşırdınız. Çok haklısınız. Aa, sakın laf söyleme ona.
Bunu böyle bir siyah, böyle sert şekilde bir çanta alacaksın. Bunlar yani.
Yeter. Aa.
Doydun mu İvanacığım?
Sebastian yeter. Al şu Balkanları yanımda.
<laughs> Doydun mu? Ben yorum yapabilir miyim?
Böyle.
İzin veriyor musun?
Aa, değil
Tabii ki.
Heh.
mi?
Doymuyor. Doyma.
Doymaz.
Estağfurullah.
Doymaz. Bakınız hem ekonomik, hem zarif, hem şık. Hepsi bir arada.
Teşekkür ederim.
Dediğim gibi gusto satın alınacak bir şey değil. Çok iyi fiyatlara, çok şık olabilmenin örneğisin bayağı.
Teşekkür ederim. Teşekkür
Vallahi tebrik.
Beğendim.
ederim Kemal Bey.